Döşemelerimizi oluşturmak için toolbar'dan döşeme komutunu tıklayalım. Programda plak döşeme, nervürlü ve kaset döşeme, kirişsiz döşeme tanımlayabiliriz. Döşeme yardımcı toolbar'ındaki ayarlar ikonunu tıklayarak döşeme ismini, kalınlığını, kotunu, kaplama ve hareketli yükünü, statik sekmesinde sonlu eleman genişliğini, donatı akslarının otomatik oluşturulup oluşturulmayacağını belirleyebiliriz. Tamam butonunu tıklayarak diyalogtan çıkalım. Mouse imlecimizi kirişlerle çevrili kapalı alan üzerine getirdiğimizde döşememizin sanal görüntüsü oluşacaktır. Bu durumda mouse'un sol tuşunu tıklayarak döşememizi oluşturabiliriz. Projemizde bir konsol döşeme oluşturalım. Konsol döşemenin kiriş olmayan kenarlarını döşeme kenarı komutu ile çizebiliriz. Bir döşeme kenarımız S beş kolonunun düğüm noktasından bir metre uzakta ve altmış santimetre uzunluğunda olsun. Lokal nokta tanımla komutunu kullanarak bir noktayı orijin noktası olarak tanımlayabilir ve bu noktaya göre koordinat girebiliriz. Toolbar'dan döşeme komutunu tıkladığımızda açılan yardımcı toolbar'da döşeme kenarı ikonunu tıklayalım. Lokal nokta tanımla komutunu tıklayıp S beş kolonumuzun düğüm noktasını seçelim. Koordinat kutusunda X satırına yüz, Y satırına sıfır yazıp mouse'umuzun sol tuşunu tıklayarak döşeme kenarımızın yerini belirleyelim. Şimdi koordinat kutusundaki L satırına döşeme kenarımızın boyunu yazıp döşeme kenarımızı çizelim. Aynı şekilde S üç kolonumuzun sol alt köşesinden altmış santimetre uzunluğunda bir döşeme kenarımız daha olsun. Bu iki döşeme kenarımızı birleştirip oluşturduğumuz kapalı alana döşememizi yerleştirelim. Bu olanaklardan yararlanarak merdiven sahanlığımızı da oluşturabiliriz. Betonarme hesap aksları otomatik oluşturulabildiği gibi manuel olarak da tanımlanabilir. Özellikle çok kenarlı döşemelerde her bir farklı açıklık için ayrı ayrı hesap aksı tanımlamak daha uygun olur. Merdiven sahanlığımızdaki betonarme hesap akslarını silip bunların yerine X yönünde ve Y yönünde uzun kenar ve kısa kenar için ayrı ayrı hesap aksı tanımlayalım.
Tanımladığımız yeni betonarme hesap akslarının betonarme hesap aksı edit komutunu kullanarak donatı tipini, çalışma tipini ve çalışma mesafesini belirleyebiliriz.